Benim teşkilatımda sızma, sızıntı, ihanet gibi kelimelere yer yok. Nasibin bir ortada aslan benim. Bize laf salatası yapacak durumda değilsiniz. Nasibin bir bir yanıtmadır. Bir yemdir. Nasibin bir de bir kilo bile uyuşturucu madde yok. Gemi operasyon süsü nedeniyle sahipleri tarafından batırılmış, şanslı S isimli eroin ve baz morfin yükü gemiye yapılacak gerçek operasyonun güvenliğini sağlamıştır. Şahsımın temsil ettiği teşkilatın ihanetle suçlayacak kişi ya da klikleri diplomatik olmayan bir dille cevaplayacağımı bildiririm. acıtıcı bir İlk hatanızda hepinizi tarihe gömeceğim.